Hop, kimse var mı? Yok. Önden ben gidiyorum. Yeah. Hadi bakalım.
Ne görecekler?
Neredesiniz bebekler? Neredesiniz? Çek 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 çek.
Hı, sağ
Şöyle top gibi içeri at.
Seni hala bekliyorum.
Bakalım kimsecikler yok.
Uyu şimdi.
Hop. Sen uyu bakalım. Sana buralar fazla gelir kardeş.
Bir düşman kaldı.
Link link link.
Ah be abi.
yetmiş sekiz yedi buz ardında.
Arkada değil mi? Burada yani.
Hocam basmıştır.
Ayakta kalan son oyun.
Hayır, <laughs> hayır. Hayır, öldüm. Of, erkek.
Puşla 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 puşla.
Ta.
Hop hop hop, neredesin? Nerede lan bu adam? Oğlum gene mi? O nasıl bir duvar ya?
Dejavu amına.
Beyt sat onu, sat onu, sat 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 sat. Satmadı ya.
Hop.
Neredesin?
Şöyle bir aşağıya. Hop bak bir kişi bak.
Biri işaretlendi.
Bak şurada. Şurada bak.
Hadi.
Oğlum bana kill kalmıyor ki kardeşim. Siz oyun oynuyorsunuz. Bana nerede lan o?
B'de düşman görüldü.
Şurada bir yerde. Aha.
Yakala. Dolduruyorum. İndir.
Aa, görmüyorum. Niye görmüyorum? Ha.
İndir.
Oh yeah. Güzel çaktım ha. Bam. Nerede ya bu adamlar ya?
Gözlerini kapatalım.
Aa, şurada vandal varmış lan.
Var mı bir yerde şey?
Bir dakika dur. Yerden vandal alma var.
Silah falan.
Yerden vandal alabilirim yani.
Burada var burada ya.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Arkana adam mı geliyor? Yes. Neredesin? Aha şeyde. Hop.
Tertemiz.
Ya oğlum. <laughs> Keşke ben alsam.
Zavallı yaratık.
Neden? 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 Ben biliyorum.
Görecekler ki.
Oh yeah. Nerede? Diğeri nerede?
Görüşleri bulanıyor.
Ana. Hayır ya. Fa masada yer kalmadı. Fareyi çekemedim. Öldüm salak. Neden öldüm?
Görevin daha bitmedi.
Helal.
Böyle bir şey yok.
Teşekkür.
Sikeyim ya. Kalktım kalktım.
Bir de burada.
Ultim hazır. Karanlık çöküyor.
Karanlık çöküyor.
Bir düşman kaldı.
İkisi işaretlendi.
Gördün mü bana?
Abi neden kaldırıyorsun ya kadını?
Asist geliyor. Uy, geçemiyor hala oradan. İkinci duvarı da kırması lazım onun. Ateş at. Ateş at. Ateş. Yak. Vur lan vur.
Penis niye yakmadın onu?
Allah. Ya arkadaş ateş at.
Demedim.
Ah, kızdım ama. Biri işaretlendi.
Bak buna nasıl yapacağım biliyor musun? Böyle yapacaksın, tak diye gidecek.
İşte böyle.
Ananı. Hayır, tam vuruyordum bak, sıksam var ya ölürdü. Neyse öldük ya, ne yapacak bir şey yok. Bir kill aldık, öldük en azından.
Gözlerini kapatalım.
Fade'le oynuyorum oğlum, daha neyle oynayayım ben? Bak bu da mı Şerif oynuyor lan? Ne yapıyorsun sen, de mi video çekiyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Oo, yanında de. Ben de ne attığın körüm ben ağzına.
Dolduruyorum.
Uy, bize kör atıyor ya. Helalsin ya.
Beşli bela.
Bak bak dans edecek. Ye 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 oh ye. Baba bak şimdi ölecek. Bak ben dedim bak.
Tertemiz.
Dedim ben dedim. Ben demişim. <laughs> Ne yapıyorum lan?
Hadi biraz hareket.
Uş. Güzel çaktı ha. Şunu ben alabilir miyim? Alabilirim.
Beni
Tamam.
Spike'ımız düştü.
Görüş boğuluyor.
Seni bulacağım.
Spike ortada düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa kimseci. Uy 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 uy. Hop. Kursana.
İşaretimle.
Aa, Spike mid'deymiş. Smoke içi pusmuş ola olabilir. Aa. Bizimki ses verdiğine göre kendisine çok güveniyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ah be. Hiçbirine vuramadım. Ha, Spike neden mid'de?
Boş yapmayın.
Spike ben alabilir miyim? Evet.
Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir.
Alamadım değil mi? Alamadım.
Karanlık çöküyor.
Bir de karanlığı çöktür. Üstüne.
İkisi işaretlendi. Gittiler.
Bir de şunu al.
Spike B'de düştü.
Spike'ı aldım.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Iskaladın.
Abi geliyorlar.
Vandalım var.
Geliyorlar. Hayır. Özür. Artık daha ne yapayım ben ya? İki kişiyi gitmişim.
Akıllarına gireceğiz.
Vandal alamıyorum.
Zayıflıkları orada gizli.
Dur benim param kaç? Param yok. Boş ver. Kimseye de desen atma. Hiç umurumda bile olmaz.
Spike A'da düştü.
Seni bulacağım.
Aa, ya oğlum. Bak silah tam çekeceğim. Adamın kafasına sıkacağım ama sıkamıyorum. Nedense anlamadım. <laughs> Ares'i biri şey yazdı. Ares'i götüne mi sokacağız? <laughs> Seni komik çocuk. Oo, I am I am Wonder. I am Wonder mıydı? I am Wonder mıydı?
Direnme.
Wonder Woman mıydı? Neydi bu Wonder'ın ismi?
Bir dakika bekle sen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belanı vermesin emmi.
Spike yerinde.
Önüne geldi. Adam önünde. Sana bakıyor hatta bak. Tamam güzel. Tamam geliyor. Güzel geliyor. Güzel yakalayacak. Güzel yakalayacak. Yakala.
Gözlere dikkat.
Ya senin attığın körüm ben daha ne yapayım ya. O yedi bak. Kafa yedi o. Bak ben biliyorum onu. Onun kafa yediğini ben biliyorum.
Güzel.
Bittiler.
Ares'im var lan benim. Ay o. <laughs> Abi sadece Şerif'le oynamak biraz sıkıcı ya.
Yerinde.
Keşke Vandal da oynasam.
Bir düşman kaldı.
Helalsin lan sen. Uf. Uf. Sage var ya. Adamsın sen. Burada hep Phoenix pusuyor. Bu Phoenix.
Sage kalır.
Bu sefer burada mıdır? Tabii ki de aa, buradadır. Ve beni bekler. Ve bana bakar. Of ya. Evet, yukarı çıkmaya çalışıyor. Çıkana kadar. Of, helalsin sen.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Özür. Ürne. Ürne.
Yok edin.
Lan kör. Aa, aa! Lan adamı körken aldı lan. Sage anana. <laughs> Oğlum küfür etmeyin lan. Oğlum benim sadece şunu söyleyeceğim. Silah çekiyor ya. Animasyon çok yavaş gibi geldi bana. Ya da ben mi çok hızlıyım anlamadım. Bak mid geliyor.
Neon Lava H P.
Hatta mid bana bakıyor.
Haberiniz olsun.
Garanti bana bakıyor.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hayır. Hayır, hayır. Alamadım. Bam bam bam. Neyse ya. Şerif'le o, bu maçı bitiririm ben.
Onlar birer pil ve benim şarkım.
Bir şey kalmaz.
Neredesin? Hala bekliyorum.
Evet, neden?
Uy.
Bittiler. İndir. Kader olarak.
Uy çaktım.
İndir.
Güzel çaktım. What? Oğlum ben kafasına tuttum silahı. Neyse Phoenix Phoenix'e çaktım zaten. Aa. Ah. Uh, şöyle bir kasılalım. Oh. Biraz adam niye ölmedi ya? Sanki kurşunlarım bir şey yaptı. Ah be. Helalsin lan.
Beşli bela.
Ah be. Tam vuracağım bak, tam adamın... Yok değilmiş. Abi duvar arkası yiyorum. <laughs> Neden ölüyorum ben?
Dolduruyorum.
Silah oynaya oynaya geldi valla.
Spike yerleştirildi.
Phoenix'in önüne. Yapma.
Yakala. İndir. Neon söndü.
Uş.
İndir.
Kimsecikler yok mu lan?
Son otuz saniye.
Helal cimcime.
Spike A'da düştü.
Neredesin? Hala bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Geldim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam Spike.
Gösterme cimcime, sen alırsın böyle. Süreye oyna, süreye oyna, koş.
Son on saniye.
Helal lan cimcime.
Seni bulacağım.
Bak.
Of çok güzel çaktım. Bebek gibi, bebek gibi. Nerede bu şimdi?
Cimcime hadi. Aa
Aa dönmüş mü lan o kadar? O kadar dönmüş yani ha. Oğlum.
Oyuncu. Bir düşman kaldı.
Tim hazır.
Cimcimem hadi. Link de at biliyorsun onu.
Biri işaretlendi.
Son otuz saniye.
Aha.
Çık şu an çık.
Allah belanı versin.
Güle güle.
Allah belanı versin.
Bir düşman kaldı.
Helalsin lan sen.
Ha, yakalamıştık aslında.
Bak garanti biri vardır midden ya.
Neyi yakaladın?
Sol tarafta şey klasik var.
Silindi.
İşler bu arada. Tarasana şeyi.
Bariyer kuruldu. Dolduruyorum.
Kaç abi. Mermim bittiği için geri dönüyorum ha. Normalde dönmem de.
Spike'ımız düştü.
Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış vurdum.
Ha.
Beni bilmiyor. Oo, bak.
Hemen orada.
Ya abi. Aşkım çok pardon, don.
Cypher burada.
Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don.
Base var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Allah.
Jet indirildi.
Ben daha ne yapayım? Hani ne yapabilirim?
Gecko arkadaşım biz shift basıyoruz. üç kişi neden koşa koşa geliyorsun ki?
Ee, ne tarafta?
Nerede tuttu? Duvarı yanlışlıkla aşağı kurdum.
Allah belanı versin senin Gecko.
Huzura kavuş.
yüz dört şey.
Ultim hazır.
Lan on dokuz mermim var. Niye sarıyorsun
Gizlice bak. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Oğlum Semseyciğim. Aa A F K'ymış. Don. Aşkım çok. Oo, dört kill vurdum.
Direnmeyi bırak.
dört de şerif.
Biliyor musun kardeş?
Vurun adama.
Ananı sikeyim.
Oha. Ne? Lan?
Geliyor, tut.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
<laughs> Salak gibi öldüm. Helalsin.
Belliydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike, bunu kullanamam.
Biri arkaya niye gitti onu hiç bilmiyorum. Gekko arkaya niye gitti onu hiç bilmiyorum.
Ha niye ışınlanıyorsun buraya? Niye ışınlanıyorsun ya?
Omun öldü. Duvar.
Jet indirildi.
Ah be. Kafa gitmedi.
Heaven.
Hayır. <laughs> Adamı göremedim.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Orba hazır.
Helalsin. Hayır.
Şaşkın uçuyor.
Aa, ödüm koptu.
Şaşkın hedef buldu.
Bak zaten Sky hallediyor ya. Sky'a bak. Kendi base tarafı gelecek kanka.
Spike'ı kur kankuş.
İki kişi orada, iki kişi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan bela atsa ne güzel olurdu be.
Kalmadı. Hadi bir daha. Zorba birini vurdu.
Yakaladı, vur. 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 Lan ne yapıyorsun?
İyi denemeydi.
<laughs> Ya tam kör olmuştu. Neden?
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak.
Bir düşman kaldı.
Üstü kalsın.
Aa, bizim base tarafı geliyor. Bizim base tarafı.
Ah! Hani bizim base tarafı?
Beni midde öldürdü. Öleceğim şimdi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya lanet olsun ya.
Ya Jet ne kadar karısın ya. Oğlum.
Ee, yüz elli vurman gerekiyor.
Oo.
Ölmesi.
<laughs> Evet, yüz elli vurman gerekiyor.
Evet, yüz elli vuramadım ya. Silah vurmuyor.
Olsun, bir dahakine vurursun.
Abla yüz yirmi de ölmüyor muydu ya?
Aa, yüz elli bilmiyor musun sen bunu?
Hop öldü.
Ya öldüm ya, öldüm.
Yolumuza çıkmıştım.
Ölme. Abla gel, vandal var bende, gel.
Ne lanet bir takım oldu ya. Gece girmek lazım herhalde.
Kanka ayıptır sorması da sadece Şerif oynayarak on kill alıyorum. Sen vandal oynayarak beş kill'desin.
Kanka Vandal oynayarak da alabilirim. Şerif de bir silah sonuçta.
Tamam da sen tarıyorsun. Ben tek tek.
Al, al kanka.
Biri öldü.
A'da düşman var.
Heh, adama bak ya. Hop şöyle bir body.
Nasıl yani?
Hop şöyle bir vuruş. Hop hop hop.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Sadece Şerif oynuyorum ya.
O da B. Şaka A. O da B.
A mı B mi? Bak yanlış info vermeyin.
Bilmiyorum.
A.
Mid.
Teşekkürler kankuş.
Abi.
Ortada düşman var.
Da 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 da.
Uç bakalım. A'da kankuş kuruyor.
Abi artık senin oynayacağın oyunun ya. Adam uçtu.
Artık girin abi sırayla ya.
Av vakti.
Burada at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cici baba.
Jet.
Garanti şuradan bir kişi gelse de ne güzel. Of.
Öldü.
Of.
Tam kafadan.
Of. Of. Ya vururdum ya. Yukarıda yukarıda. Yukarıda. Niye gözükmüyor ya?
Senin için.
Abi sağa can attım.
Silah var.
Adam.
Karşılarında beni bulacaklar.
Kanka oyun sonu bu Jet'i sövsene ya.
Spike yerleştirildi.
Ya. Özür dilerim, vuramadım. Bir türlü vuramadım adamı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silah var. Yeter.
Abla mı söyledi lan? Abla satıyor.
Spike yerleştirildi.
Silah var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Bir düşman kaldı.
İyi geldi.
Sağıma olsa olur mu? Soluma değil de. Ben sağcıyım da.
Bir yarıya kadar çözelim. Ah be, yüz bir vurdum.
Evet.
Özür dilerim. Elime bir de yanlışlıkla var ya, en güçlü silah alıyor ya. Ya Allah'tan alamadık onu da. Yani bir gareden de mutluyum yani alamadığım için. Neden? Çünkü Şerif'le oynayacağım bütün oyunları. Of of of.
Ultim hazır.
Güzel çakıyorum ama bak Şerif'le. Bak bu Şerif vurduruyor. Bak herkese bu Şerif'i almaları lazım. Şunu bir de kapatalım. Evet. Tamam, kırsanız ne olacak ki? Yarı yani daracık oldu yani. Gideceğiniz yer.
Rakip öldürüldü.
Güzel. Şaşkın hazır. Şurada biri var.
Şahin uçtu. Kör oldu. Dolduruyorum.
Hop. Sandım ölen var.
A'da düştü.
Oho, adam daha ne yapsın ya?
Kayıp yok.
Şu silahı alabilir miyim? Heh, şöyle bir vandal alalım. Burada garanti vardır. Hayır. Abi üç body yemişin yüz otuz iki.
Dolduruyorum.
Mallık bende. Kafa atamadım.
Hazır.
Ha, Jet'in canı yoktu zaten. İyi oldu. Aha. Adam kör oldu. Adam kör oldu. Adamı koruyun. Helalsin abla be. Ab abla da oynuyor heh. Bak abla. Çok iyi oynuyor.
Net yok.
Bana o skinden atsana ya.
Atayım. Vurduruyor bak.
O nasıl laf lan?
Yaratıklarımdan
Eşyayı desen vurduruyor.
Şey, tamam mı?
Param yok.
Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Desen çok iyi vurduruyor. Bir de aşağı düştü de. Sars yedim ya.
Kör atayım, atlayalım mı?
Spike yerleştirildi.
Sage beni kaldırın, şimdi beni kaldırın.
Dolduruyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Görevin daha bitmedi.
Dolduruyorum.
Kafa yedi. Cypher kafa yedi.
Kör oldu.
Cypher kafa yedi. yüz kırk beş.
Canı yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Temizlendi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, süre bitti, süre bitti. Abi senin F P S mi kasıyor, drop oluyor? Anlamadım.
Ya.
Bilgisayar az önce bir dönerken dondu.
Tabanca.
Bilmiyorum ki.
Hadi ablaya bir şey demiyorum da.
Al Jett'i izleyeceğim diye öldüm.
Ya sen beni niye izliyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha vuramadım.
Öleyim diye bekliyorum.
Spike yerleştirildi.
Uyusun da büyüsün.
Of. Of.
Geri yalan.
Bak on dokuz tur olmuş, daha yeni gelebildim. Pardon beyler.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. Özür dilerim.
Jet'i izleyin, Jet'i izleyin, çabuk Jet'i izleyin, malı izleyin, malı izleyin. Bak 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 bak.
Of.
Zın. Aa. Bak bak bak. Oo.
Ya. Affedersin ama Şerif'le bile seni geçiyorum yani.
Saldıranlar kazandı.
İşte bu kadar aramızda fark var yani, kusura bakma.